Salihli'nin Adala mahallesinde yaşayan karpuz üreticisi Muammer Beyazçiçek, Adala Yazlabağ mevkiinde bulunan 30 dekar tarlaya, çekirdekten Temmuz ayı ortasında Selex cinsi karpuz ekti. Karpuzlar hasat edilmeye başlanırken, yaklaşık 250 ton karpuz, Dubai ve Irak halkının ağzını tatlandıracak.
Karpuz hasatımız başladı. Biz bu karpuzu Temmuz 12'sinde ektik. Anız arkası bir karpuz. Ben yıllardan beri karpuz üreticiliği yapıyorum. Yani bu mevsimde böyle bir karpuz yetiştirmek, yani herkes yetiştiremez. Tane yapmaz. Havaların geceleri serinlerinden dolayı fazla yeri tane yapmaz artık güz karpuzu. 30 dönüm alanda yetiştirdiğim selek cinsi karpuz hasada geldi. Dubai'ye gidiyor. <clears throat> İşte birkaç gün herhalde birkaç gün içerisinde nasip olursa bitiririz yani. 30 dekar alanda yaklaşık yani 280-300 ton aralığında bir karpuz beklentimiz var.
Şu an için Türkiye'de tüketim olarak iç piyasa tüketim olarak çok zayıf. Gerçekten bilindiği gibi değil. Şu an tüketim yani tamamen tıkandı. Şu an için yüklediğimiz mallar Allah nasip ederse Irak, Dubai'ye gidecektir.
Bu tür cins karpuz yetiştirmek gerçekten zordur. Emek ister, masraf ister. Türkiye'mize, ülkemize, vatanımıza KDV kazandırır. Şimdi ayrıca teşekkür ederiz, saygılar sunarız. Pandemi, Covid demeden biz de üretmeye, çalışmaya, hem Türk halkını hem dünya halkını doyurmaya devam ediyoruz.